Arkadaşım, konuşacaklarım sana sert gelebilir. Kendinize küçük bir yatırım yapamıyorsanız boş hayaller peşinde koşmayı bırakın. Para kazanamazsınız. O yüzden vakit kaybetmeyin. Gidin kendinize maaşlı ya da part time bir iş bulun. Ciddiyim. Kimseye de lafla prim vermeyin. Ama yerinizde ben olsam gerekiyorsa bir ay sıkıntı çekerim. Taksiye çıkarım. İnşaatta çalışırım. Amelelik yaparım. Gerekiyorsa uykusuz kalırım ama o parayı bulur, kendi işime yatırım yaparım. Çünkü o zaman başkasının kaprisini çekmeden çalışma saatime ve kazancımın sınırlarına ben karar veririm. Bir daha kendi işime sahip olmaya bu kadar yakın da olmayabilirim. Eğer şimdi adım atmazsam belki de asla. Cesaretin yoksa bu iş senlik değil. Yolu açık olanlar kendine yatırım yapmayı bilenlerdir. Gerisi sadece izler. Görüşmek dileğiyle.